Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncu Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüler gelmekte devam ediyor. Evcen bugün çıktığı orman gezisinden bol bol fotoğraf çektirip Instagram'da takipçilerine bayram ettirdi. Hikaye kısmında da yeni fotoğraflarını paylaşarak bir fotoğrafını ise düşünce emojisi koyarak Karan acaba yemeğini yedi mi notunu düştü. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenip bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı da ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.